Mezarlığı dolaşırken gözüme farklı mermer taşları çarptı hocam. Bazısı siyah, bazısı kalp şekilli. Bu tarz mezar taşları yapmak doğru mudur? Gösterişli mezar taşlarına kaçmak dinimizce günah mıdır?
Şimdi mesela burada La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diye güzel bir şey yapmışlar. O kişiye Allah'ı zikrettiriyor. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah, kelime-i tevhid. Allah'tan başka yaratıcı yok. Muhammed onun Resuludur. Bir daha altını çizeyim. Buna kelime-i tevhid, Allah'ı birleme kelimesi diyoruz. La ilahe, hiçbir yaratıcı yok. İlla var. Kim? Allah. Allah var. Allah'tan başka yaratıcı yok. Muhammed, Muhammed, Resulullah Allah'ın elçisidir. Bu kelime-i tevhid, herkes bunu bilmeli. Bir daha söyleyeyim. Bazen mikrofon uzatıldığında heyecanlanıyorsunuz, yanlış söylüyorsunuz onun için. La ilahe illallah, Allah'tan başka yaratıcı yok. Muhammed, Muhammed, Resulullah Allah'ın peygamberidir, elçisidir. Şimdi ölünün sahipleri elbette ki mezar taşlarının çok görkemli ve güzel ve en lüks olanını, en kıymetli olanını isteyebilirler. Niçin? Ölüye karşı bir âli cenaplık, ölüye karşı bir borcunu ödeme gibi görüyor. Benim annemin mezarı muhteşem olmalı. Biz bu bakış tarzına saygı duyuyoruz. Ama doğru olmadığını söylüyoruz. Saygı duymak ayrı şey, anlayışınıza, hassasiyetinize saygı duymamız ayrı şey. Ama yapılan şeyin doğru olmaması farklı bir şey. Mezar taşlarındaki bu kadar ihtişama gerek yok. Sade olması gerekiyor. Yerden yüksek böyle 1-2 metre doğru değil. En fazla bir 10-20 santim yukarı olması lazım. Hazreti Peygamber'in mezarlıkta gördüğü şey, emrettiği şey şu. Ölü gömdükten sonra hafif bir tümseklik, yeri belli olsun diye başucuna bir taş koymuştur. Bazen baş ve ayak ucuna birer taş konmak suretiyle mezarın yeri tespit edilir. Hazreti Peygamber'in isim yazdırdığını bilmiyoruz ama İhlas Suresini yazdırdığını biliyoruz. Bir mezar taşının üzerine Kul huvallahu ahad'ı yazdırdı. Onu öyle kişinin başucuna koymuş oldu. Bazen mezar yapılıyor mermerlerle. Sade mermer kullanılmalı. İhtişamlı mermerler, büyük böyle şeyler, resim mesimlerle falan. Bunlar doğru şeyler değil. Sade olması lazım. Niye mezar taşı yapılır? Mezar etrafına mermer konulur. Mezar kaybolmasın diye, kaymasın diye. Bakın işte yani bu Medine'deki mezarlardan birisidir. Yani Hazreti Osman'ın mezarı da böyle. Hazreti Ayşe'nin mezarı da böyle. Hazreti Fatıma'nın mezarı da böyle. Hepsi böyledir yani, böyle mütevazi. Toprakla aynı seviyede. Başucunda bir taş var. Bir de ayak ucunda bir taş oluyor.
Allah mekanlarını cennet eylesin. İki, sadece baş ucunda taş olması erkek mezarı olduğunu gösteriyor. Ayak ucunda da taş varsa kadın mezarı olduğunu simgeliyor. Ama bu mezarlardan hiçbirinin üzerinde en küçük bir resim yok, yazı yok, şu yok, bu yok. Hatta kime ait olduğunu bile bilemezsin, sadece akrabaları bilir. Hep sürekli gidip gelenler, bizim mesela babamın mezarı Medine'de, buralarda. Biz sık sık gittiğimiz için yerini biliyoruz. Yani her umrede gittiğimizde yeniden yerine bakıyoruz, işaret koyuyoruz belki kaybetmeyelim diye. Hatta adımlıyoruz. Hani kayabilir, şu olur, bu olur diye. İnsanlar hep öyle yapıyorlar ama burada usulen Mekke, Medine böyle. Yani doğrusu ne bizim gibi ne onlar gibi yani. Biz aşırı süslüyoruz. Bunlar da aşırı yok sayıyorlar. Halbuki biraz bilinmeli ama usulleri bu.